Evet, herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Karşınızda yeni bir yıl, yeni bir yaz, yeni bir otel videosu. Bugün bizim 5. günümüz. Yarın son günümüz. Ondan sonraki gün gidiyoruz. Ya tüm gün olarak son gün. Oteli biraz deneyimledikten sonra zaten vlog çekmeye karar veriyorum. Böyle daha iyi oluyor. Hemen ilk günden değil de birkaç gün geçtikten sonra çekmek daha güzel oluyor. Şimdi biz biraz geç kahvaltıya kaldık. Saat şu an 10'u 10 falan geçiyor. Biz normalde 9'da 9.30 gibi gidiyoruz kahvaltıya. Ama bugün biraz geç oldu. Bu arada biraz gripim, o yüzden sesim biraz değişik geliyor olabilir. Şimdi kahvaltıya doğru gidiyoruz. Gün içerisinde size her şeyi vloglayacağım. Videonun sonunda da iyi ve kötü deneyimlerimi paylaşacağım. Anlatacaklarım var çünkü <laughs> kötü olaraktan da çok anlatacak şeyim var. Öyle şimdi kahvaltıya doğru gidiyoruz. Otelin bütün odaları şu şekilde iki katlı. Doğanın içerisinde böyle gördüğünüz üzere. Oldukça güzel. Evet, şimdi odaların olduğu yerden çıktık ve otelin asıl yerine geldik. Şurada bir havuz var. Böyle ahşap yerleri var. Şurada bir tane havuz var. Ve şurada bir tane de kaydırak alanı var. Küçük havuzlu. Şurada büyük havuzlar var. Şurada lokumcu var. İşte her mağazada kürk satan bir mağaza oluyor. Her otelde bir öyle mağaza oluyor. Burada da pastane var. Hemen yanında bir pastane var. İşte dondurma var, pastane var, soğuk kahve, sıcak kahve vesaire.
Evet, buradan haftalık planlamayı görebilirsiniz. Akşam hangi gösteriler vesaire var. İşte öğlen. Mesela yarın çarşamba pool party var. Dün akşam Beyoncé'nin gösterisi vardı. Böyle farklı farklı görebilirsiniz. Evet, burası da ana restoran. Öğlen yemeği ve akşam yemeği burada yiyorsunuz. A la carte değil, yani herkesin gidebildiği yer ayırtmadan. Hemen zaten merkezde yani. Şu tarafı da deniz zaten. Evet. Burada omlet yapılıyor. Burada yumurtalar var. Burada istiyorsanız tost yapabiliyorsunuz. Malzemeleri var. Dışarı alanda yemekler aldıktan sonra burada da işte tatlılar, meyveler, salatalar, mezeler vesaire var. Sabahları da burada smoothie oluyor. Biz şimdi sona geldiğimiz için çok fazla yok. Burada reçeller vesaire var. Burada isterseniz süt de var. Bu şekilde.
Evet, kahvaltı tabağım bu şekilde. Normalde bir omlet, iki tane de kruvasan, bir tane de domates alıyorum ama şimdi gece kaldığımız için bitmiş. Bu arada taze sıkılmış portakal suyu var. Ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Ve pineapple juice var. Bunun tadı o kadar güzel ki Hacı her zaman şey alıyor. Kiraz alıyor. Ben de hep ha? Ha, vişneymiş. <laughs> Kiraz ve vişne. Ben de her zaman pineapple'lı alıyorum. Çok güzel oluyor böyle. Şimdi bize afiyet olsun. Size bu arada iki tane de havlu kartı veriyorlar. Havlu kartını da ana restoran hemen şu aşağı kısmından alabiliyorsunuz. Hemen deniz kenarına vesaire de yakın zaten. Otelin bazı yerlerinde böyle boy aynası var. Akşamlar güzel kombin vesaire çekebiliyorsunuz. Burada da food truck var. Tantuni yapıyorlar. Gözleme ve kumpir yapılıyor. Saat 1 ile 4 arasıydı sanırım, yanlış bilmiyorsam. Evet, burada ana bar var. Burada bir havuz var. Burada bir tane havuz var. Şurada var ve şurada var. Evet, burada da akşamları gösteri oluyor. Buralar hep doluyor zaten, çok güzel bir ortam oluyor. Burada nargile var. Burada da kahve var, soğuk kahve vesaire. Burada da her tür alkol vesaire var içenler için. Bu arada bayağı çeşitli şurupları da var. Şurupsu, benim gibi şurupsuz kahve <laughs> içemiyorsanız şuruplu var. 5-6 çeşit şurup var. Ama ben hep vanilyalı alıyorum. Şimdi plaja doğru gidiyoruz. Öğlenden sonra da havuzda takılıyoruz. Bakalım, gidiyoruz şimdi. <clears throat> Bu arada otelin 3 iskelesi var. Ve iskelede yer bulmak mümkün. Başka otellerde yer bulmak çok zor oluyor. Ama burada hiç mesela şu an gitseniz, şu an saat 10'u geçiyor, 11'e geliyor. Yer bulursunuz. Yani oldukça güzel. Plajlarda da hep yer oluyor. Hem şu çimenlikli alanda var şezlonglar, hem sahilde var şu şekilde. Şöyle. Burada da voleybol oynuyorlar. Evet, şimdi havuz kenarına geldik. Şöyle.
Evet, şimdi öğlen yemeğine geldik. Size öğlen yemeğinde neler var onları göstereceğim. Burada çorbalar var. Analı kızlıymış bu.
Neymiş?
Analı kızlı. Burada sebze varmış. Limon soslu balık. Patates püresi, sebzeler, su böreği, pesto soslu makarna, zeytinli makarna, Napoliten sos, bolognese sos, schnitzel, patates, kuskus pilavı varmış burada. Hindi rosto bitmiş ama. Bamya sote, etli nohut güveç. Bir de grill station var. Bu arada böyle dışarıda oturma alanları da var, çok güzel. Ama biz içeride oturuyoruz, klimalı. Şöyle. Burada da oturabiliyorsunuz. Levrek var. Izgara. Tavuk. Patlıcan kebabı. Burada da pideler var. Patatesli, kıymalı ve peynirli. Bu arada gerçekten hani sulu yemekler vesaire hep farklı farklı çıkıyor. Burada işte sıcak yemekler var. Şu içeride de tatlılar vesaire var. Orayı da çekeyim. Burada soğuk. Bu çok güzel. Taze fasulye çok seviyorum. Kısırlar da çok güzel bu arada. Kısır her zaman alıyorum. Böyle farklı farklı. Burada salatalar, soslar, zeytinler, turşular. Farklı farklı. Biraz da tatlıları göstereyim. Bir sürü renk renk farklı tatlılar var. Şu çok güzel gözüküyor. Şundan alacağım. Burada şerbetli tatlılar. Böyle. Burada bir sürü baklava oluyor ama bu sefer az var. Neden bilmiyorum ilk defa. Böyle bu şekilde. Buradan da alabiliyorsunuz. Bura klimalı oluyor.
Evet, şimdi odaya gidiyoruz. Şöyle karamelli sade dondurma aldık. Ve böyle lokma varmış pastanede. Şöyle de biraz tadımlık tatlı aldık. Şimdi odaya doğru gidiyoruz. Geçen sene de böyle yapmıştık. Dondurma alıp böyle <laughs> odaya gide gide yiyorduk. Evet, şimdi saat 7 oldu. 7.30'da bugün alakartta restoranda yerimiz var, İtalyan. Normalde burada 7 gece kalınca bir alakart seçme hakkınız oluyormuş. Biz 6 gece kalıyoruz. Sağ olsunlar bize ücretsiz bir şekilde bir alakart verdiler. O yüzden şimdi İtalyan alakartına gidiyoruz. Ben bayağı bronzlaştım. Yani en son ne zaman bu şekilde bronzlaştım hiç hatırlamıyorum. Ama böyle güzel bir mavi elbise giydim. Çok beğendim. Böyle bilekliğim de uyumlu şekilde. Şöyle. Alakart deniz kenarının olduğu yerde. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Evet, bu da otelin akşam hali. Böyle. Şu arkadaki dağ çok güzel gerçekten. Bura İtalyan restoranı bu arada. Yaklaşık 15 dakikamız var. Biraz şöyle deniz kenarına falan gidelim diyoruz. Evet, şuralarda pavilyonlar var. 100 ila 150 euro arasında bu sene. Ama seneye ne olur bilmiyorum. Teşekkür ederiz. Evet, oda değiştirdik. Size sonra anlatacağım. Burası girişte banyo. Diğer banyoya göre biraz küçük. Ama güzel, temiz. Şöyle, bu biraz daha büyük. Burada işte kahve vesaire var. Bu 3 kişilik bir yer. Şöyle. Burada televizyon. Burada da makyaj masası var. Diğer odada makyaj masası yoktu. Burada da balkon var. Giriş katındayız bu arada.
Evet, herkese son günümüzden günaydın. Bugün son günümüz, yarın artık ayrılıyoruz. Artık nihayet mi diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum. Yeni odamızdayız. Sebebini size anlatacağım hızlıca. Çünkü birkaç günlük olan bir şey bu. Biz yeni odamıza giriş yaptık biliyorsunuz. İlk gün fark ettim ki minibar kısmında şöyle 4-5 tane karınca vardı. Hani ormanlık alandayız, hani olabilir diye düşündük. Onları da öldürdüm <laughs> zaten. Sonra bir baktım ikinci gün daha da çoğalmışlar. Resepsiyona gittik. Kahvaltıya gitmeden önce resepsiyona uğradık. Dedik ki odamızın minibar kısmında karıncalar var. Hani ilaçlar mısınız? Hani bunu erken yapın ki hani koku falan kalmasın. Tamam, ilaçlayacağız dediler. Tüm gün işte havuz, deniz falan derken akşamüstü geldik. Baktık karıncalar hala duruyor. Ve tekrar gittik. Söyledik ki karınca, hani o gün gitmedik. Ertesi gün gittik. Karıncalar var dedik. İkinci kez gittik. Karıncalar var dedik. Ona hatta video göstermiştim. Şuraya da video koyayım. Her gün bir video çektim yani. En son dün bayağı kötüydü. Karıncaları gösterdik. Dediler ki oh tamam, ilaçlama yapacağız dediler. Biz de dedik ki hatta hani boş oda varsa değiştirelim. Ama pek oralı olmadılar. Odayı değiştirmedik. Yani onlar zaten teklifte bulunmadı. İlaçlama yapacağız dediler. Tekrar akşam oldu. Baktık hala karınca vardı. Ertesi gün tekrar gittik. Bu sefer dediler ki resepsiyon dedi ki bizimle değil müşteri temsilcisi mi? İşte on guest relations diye geçiyor. Bu sefer dedik ki resepsiyon bizi size yönlendirdi. Hatta kadın şöyle bir güldü. Dedik ki böyle karıncalar var. Kadın da bu arada yabancı uyruklu çalışan bir bayan. Video gösterdim, kadın şok oldu. Sonra o da bir patrona falan gönderdi, bilmiyorum. Dedi ki biz buna bakacağız falan. Bir şey çıkmadı. Ondan sonra bir şeye yazdık. Otelin girişinde, giriş yaptığımız gün bize bir kağıt verdiler. Orada 3 kişinin WhatsApp numarası var. Memnun kalmadığınız bir şey olursa oraya yazabiliyorsunuz. Biz de oradan birine yazdık. Sanıyorum Murat Bey'di. Ona yazdık. Dedik ki böyle böyle videoyu gösterdik. O da dedi ki tamam, hemen size birini yönlendiriyorum. İlaçlama yapacak. Sağ olsun yardım etti. 10 dakika içinde bir hanımefendi gönderdi. Yanımızda biz de hani otel odadan çıkmadık ki göstermek istedik. Gösterdik böyle böyle, hatta kadın baktı şeker falan hiçbir şey yok yani, hani şekere gelirler ya, hani temiz yani hiçbir şey yok.
Sonra kadın işte oraya sıktı, etti. <clears throat> Bir gün boyunca hiçbir şey yoktu. 2-3 karınca dışında. Çünkü koloni <laughs> halindeydiler. Zaten videolarda görüyorsunuz, şu an burada paylaşıyorum. Artık dün çok fazla olmaya başladı. Dün akşam yemekten sonra bir geldik. Artık dedik ki yeter, resepsiyona gidiyoruz ve yeni oda talep edeceğiz. Hacı konuştu. Biz artık bu durumdan sıkıldık ve yeni oda talep ediyoruz diye. Normalde yeni odalar sabahları veriliyormuş. Ama biz akşamüstü gittik. Ve dedi ki hemen size bir oda verelim. Bir boş odam var ama resepsiyona yakın dedi. Biz de fark etmez, yeter ki karınca olmasın. Zaten 2 gecemiz kaldı. Hani 2 gece kaldı aslında değiştirmek istemiyoruz dedik. Ama gerçekten artık yataktan çıkıyor karınca. Hatta dün sabah telefonumda bile karınca vardı. Artık değiştirmek istedik ve değiştirdik. Bu yeni odaya gelince de klima bozuktu, su akıtıyordu <laughs> bu sefer. Bu arada yerde 2-3 tane daha karınca var ama bir önceki oda kadar kötü değil. Ve böyle kötü bir deneyimimiz oldu. Yaklaşık 5 kere resepsiyona gittik. Yani her gün bununla uğraştık. Her gece uyumadan önce telefonumun ışığını açıp yatakta karınca var mı diye bakıyordum. Gerçekten rahatsız edici bir durum olmaya başlamıştı. Kötü bir deneyim oldu. Mesela biz geçen sene de Kemer'de kaldık. Hemen buradan 30 dakika ileride bir yerde başka bir otelde kalmıştık. Hiç karınca vesaire hiçbir şey yoktu. Yani bu otel gerçekten çok güzel. Yemeği, temizliği, çarşaflar, havlular, her şey gerçekten çok temiz. Personeller de çok güler yüzlü, garsonlar vesaire olsun. Ama gel gör ki yani odalar gerçekten ilaçlanması gerekiyor ya da bir bakım yapılması gerekiyor. Biliyorum zaten bu odalar yeni değiştirilmiş galiba. Yeni renove edilmiş. Ama gerçekten çok kötüydü yani ben bu konuda gerçekten memnun kalmadım oda kısmından. Bu şekilde bunu da paylaşmak istedim. Bugün de son günümüz. Bugün çarşamba pool party var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Öyle şimdi kahvaltıya gideceğiz. Dün de burada klima çalışmıyordu. Böyle şey nemli üflüyordu. Böyle sıcak üflüyordu. Bir de şurada hep soğumuştu. Hatta aşağı doğru damlamaya başladı. Bir tane abi geldi, dedi ki <laughs> istiyorsanız bir yarım saat çıkın dedi. Biz buraya halledelim dedi. Buraya işte sökmüş etmiş, sanırım suyunu falan boşaltmış. Şimdi iyi üflüyor, soğuk üflüyor. Mesela diğer odamız daha güzeldi. Biz orayı daha çok beğenmiştik. Burası biraz daha büyük ve aşağı katta. Şöyle göstereyim.
Diğer odayı daha çok beğenmiştik açıkçası. Bu biraz daha büyük ama diğeri daha güzeldi bence. Onun dışında böyle paylaşmak istedim. Hani bu oteli tavsiye eder misin diyecek olursanız hani siz bilirsiniz. Ben size durumu anlattım. Seneye belki daha iyi olur, bilmiyorum. Başka hani bu <clears throat> konuda şikayet eden müşteriler oldu mu onu da bilmiyorum. Ama mesela geçen sene gitmiş olduğum oteli gözüm kapalı öneririm. Gerçekten çok çok iyiydi. Martı Mira'ya gitmiştik. Onun da videosu var kanalımda. Eğer izlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Çok güzel bir oteldi. Gerçekten hani oradan ayrılmak istemediğimi söyleyebilirim. Ama <laughs> buradan niyeyse bir an önce böyle gitmek istiyorum duygusu var. Normalde ilk defa yani hayatımda belki 25-30 arası her şey dahil otellerine gitmişimdir. İlk defa böyle bir şeye rastlıyorum gerçekten. Ailemle çok fazla otelleri falan gezdim, gördüm. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Hani eğer baştan oda değiştirilseydi bunu videoda bile söylemezdim. Ama gerçekten 5 günümüzü aldı bunun çözümünü ulaşmak. Öyle. Şimdi kahvaltıya gideceğiz. Son günün tadını çıkaralım. Deniz, kum, güneş. Sonra bakalım ne yapacağız. Burası da resepsiyon oluyor. Çok güzel bir girişi var otelin içerisinden. Burada da bu arada bir boy aynası var. Şimdi yemekhaneye doğru gidiyoruz. Evet, burada da oyun alanı var. Akşamları açılıyor. Ve şöyle süpermarket var. Burada doktor var. Burada kuaför var. Evet, şimdi buzlu kahvemizi aldık. Her sabah bu rutini yapıyoruz. Denize gidiyoruz. Öğlene kadar orada yüzüp sonra havuza geçeceğiz akşama kadar. Zaten pool party var. Onu da kaçırmak istemiyoruz.
We are waiting all of you into the pool. Sizler için soğutacağız. Buna garanti ediyoruz. Haydi bakalım. Cumburlop havuzumuza.
Try and play the role and the whole crew like get up, stand.
SİU COLLECTION 2025.
I stay grounded as the I'm real, I thought I told you I'm really no more.
Down. Up. Down. Up. Down. Everybody now, put your hands. Yükselebiliyor. Çocuklarımızı tek başına bırakmayalım. So ladies and gentlemen, be careful of your child because while
Evet, şimdi yemeğimizi vesaire yedik. Çok güzeldi yemekler. Her zamanki gibi her akşam gerçekten farklı şeyler çıkıyor. Pastaneye girdik. Hani orası serin dedik ki orada oturalım. <laughs> Oradaki abi işte Hacı filtre kahve çok seviyor. Hatta İsveç'te günde 10-15 bardak tüketiyor çalıştığı günler. Filtre kahve var mı diye sorduk. O da ilk defa bugün yapmadım <laughs> dedi. Normalde her gün yapıyorum. Kimse içmiyor diyor. Müdürüm dışında kimse içmiyor dedi. Bizim için şimdi filtre kahve yapıyor. Ben de buzlu kahve için şimdi bara geldik. Onu alıp tekrar pastaneye gideceğiz. Evet, artık otelden çıkış yapıyoruz. Bir hafta, yani 6 gece bu otelde kaldık. İyisiyle kötüsüyle bitirdik.
Yemekler vesaire gerçekten her şey çok güzeldi. Sadece odalar biraz problemliydi. Onun dışında her şey çok güzeldi. Bu videoyu burada kapatıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu otelde kaldıysanız yorumlarda da belirtirseniz deneyimlerinizi okumuş olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.